Değerli izleyenler, Anadolu R T V tarafından hazırlayıp sunmuş olduğumuz ana haber bültenimize hepiniz hoş geldiniz.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ölümünün seksen beşinci yıl dönümünde tüm yurtta olduğu gibi Nevşehir'de de anıldı. Nevşehir Valiliği önünde düzenlenen törene Nevşehir Valisi Ali Fidan, Nevşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Savran, Cumhuriyet Başsavcısı İsmet Çınar'ın yanı sıra siyasi parti temsilcileri, daire müdürleri, sivil toplum kuruluşu temsilcileri, oda başkanları ve öğrenciler katıldı. Nevşehir Valiliği önünde bulunan Atatürk Anıtı önünde düzenlenen tören çelenk sunumu ile başladı. Nevşehir Valisi Ali Fidan ve Nevşehir Belediye Başkanı Mehmet Savran'ın Atatürk Anıtı'na çelenk sunumunun ardından Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete irtihal ettiği saat olan dokuzu beş geçe çalan siren eşliğinde iki dakikalık saygı duruşunda bulunuldu. Atatürk anıtındaki bayraklar yarıya indirildi. Tören daha sonra İstiklal Marşı'nın okunmasıyla sona erdi.
Selam, dur. İleri, bak. Sağa, sola, dön. Selam, dur. İleri, bak. Geriye, dön. Yerlerinize baş marş.
Belediye Başkanlığı çelengini sunmak üzere Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Savran'ı arz ederim.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, ebediyete intikalinin seksen beşinci yılında sevgi ve minnet ile anıldı. Nevşehir'de dokuzu beş geçe hayat bir dakikalığına durdu. Ülke genelinde olduğu gibi Nevşehir'de de Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatının seksen beşinci yıl dönümü dolayısıyla çeşitli anma etkinlikleri düzenleniyor. Bu etkinlikler öncesinde saat dokuzu beş geçe çalan sirenler ile birlikte hayat bir dakikalığına durdu. Siren seslerini duyan vatandaşlar saygı duruşuna geçti. Trafikte araçlar siren sesleriyle önce durdu ve sürücüler araçlarından indi.
Nevşehir'i kahreden olaydan iki acı haber geldi. İki kardeş birer gün ara ile vefat etti. İstanbul Bağcılar'da babalarına ait işletmede çalışan aslen Nevşehirli Yasin Kazan ve Hacı Mehmet Kazan iddiaya göre presleme sırasında parfüm şişelerinin patlaması sonucu ağır yaralandı. Günlerdir yoğun bakım ünitesinde tedavi altında olan iki kardeşten ilk acı haber Yasin Kazan'dan geldi. Bir gün sonra ise aileye ikinci kahreden haber ulaştı. Hacı Mehmet Kazan da daha fazla hayata tutunamayarak yaşamını kaybetti. Bu kahreden gelişmeler Nevşehir'i yasa boğdu. İki kardeş Acıgöl ilçesine getirilerek on bir Kasım iki bin yirmi üç Cumartesi günü öğlen namazına mütakiben Çarşı Camii'nde kılınan namazın ardından toprağa verilecek.
Nevşehir'de yaşayan Engin Çekiç yirmi dokuz sene önce cinayete kurban giden ve halen cenazesi bulunamayan babasını bulma ümidiyle cezaevinden gelen itiraf mektubu ile yeniden yeşerdi. Cezaevinde yatan bir mahkumun Mustafa Çekiç'i öldürüp gömdüğünü belirttiği mektubu duyan Çekiç, babasının cenazesini bularak köyüne defnetmek istiyor. Nevşehir'in Gülşehir ilçesine bağlı Oğulkaya köyünde yaşayan Mustafa Çekiç, bin dokuz yüz doksan dört yılında bir düğüne gitti ve sonrasında ortadan kayboldu. Gülşehir ilçesine bağlı Gökçe Toprak Köyü yakınlarında yakılarak öldürülmüş halde bulunan ve kimsesiz olduğu Gökçe Toprak Köyü mezarlığına defnedilen cesedin talihsiz adama ait olacağı iddia edildi. O gün cesedi gömen köylülerin yer göstermesi üzerine savcılık mezarı açtırdı. Ancak mezar içinden küçük çocuğa ait olabileceği düşünülen kemik parçaları çıktı. Bunun üzerine yirmi sekiz yıl boyunca haber alınamayan ve kaybolduğu yıl otuz üç yaşında olan Çekiç'in dosyası Gülşehir Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yeniden açılarak soruşturma başlatıldı. Bir köylüsünün babasının kaybolmadığını, öldürüldüğünü söylemesiyle başladığı araştırma çalışmalarına devam eden oğul Engin Çekiç de tüm ümitlerini yitirmek üzereyken bir cezaevinden gelen mektup ile tekrar umutlandı. Cezaevinde yatmakta olan A S, Gülşehir Cumhuriyet Başsavcılığına bir mektup yazarak yıllardır kayıp olarak aranan Mustafa Çekiç'i kendisinin öldürüldüğünü itiraf etti. A S mektubunda Mustafa Çekiç isimli şahsı teşhis edebilmem için bana on altı farklı fotoğrafın bulunduğu teşhis fotoğrafları gösterildi. Ben de hiç tereddüt etmeden yedi numaralı fotoğrafı öldürdüğüm Mustafa Çekiç'e ait olduğu ifade tutanaklarında yer almaktadır. Daha önce işlenen üç cinayetin de çözülmesini sağlamıştım ifadelerini kullandı. Gülşehir Cumhuriyet Başsavcılığına gelen mektuptan sonra babasının cesedinin yirmi dokuz yıl sonra bulunacağı için sevinen Engin Çekiç,
Ee, Babamın öldüğünü iki sene önce köylümün e, bana gelerek babanı düğün gecesi ortadan kaldırdı dediler. Ben bunun üstüne savcıya giderek e, suç duyurusunda bulundum. Savcı harekete geçti. Biz böyle öğrendik. Bir itiraf mektubu geldi sayın savcımıza. Mustafa Çekici öldürdüğünü itiraf etti. E, detaylarıyla verdi. İşte sebeplerini söyledi. E, nereye kömlediğini falan anlattı. Sayın savcımız onun üzerinde duruyor şu anda. İtiraf mektubunda e, Mustafa Çekici para karşılığında öldürdüğünü, e, Adana tarafına gömdüğünü itiraf etti. Savcılık şu anda e, bir üst makam, yani bir üst e, şeye mercinde bulunduk. Yani soruşturmayı derinleştirdiler. Yani aslı olup olmadığını araştırdılar. E, babamın o gece öldürüldüğü ortaya çıktı. E, adam da e, katil de bu mektubu yazan adammış. Mektubu yazan kişi cezaevinde. Babamdan hariç üç dört kişi de canını almış, öldürmüş. E, baştan aileme çok kızgınım, amcalarıma, halalarıma. Çünkü bize babanız yaşıyor, İzmir'de yaşıyor dedi. Biz anası babasız büyüdük. Annem kanser hastası oldu. Biz e, rezil bir hayat sürdürdük. Şimdi bayramlar, işte okulda toplantılar olurdu, veli toplantıları. Kimse gelmezdi. Biz e, o zamanın öfkesiyle işte babamıza bayağı bir kinatlendik. Ama babamızın öldüğü ortaya çıkınca çok üzüldüm. Şu anda da işte babamın bir cesedini bulup e, köyümüze getirmek istiyorum. Şu anda otuz yedi yaşındayım. Biz e, otuz beş yaşına kadar yaşıyor diye biliyorduk. İki senedir öldüğünü ispatlayabildik. E, doksan dört yılında bir yanmış ceset bulundu. O yanmış cesette e, babamız Mustafa Çekici'ye ait olduğunu söyleyen köylüler işte büyük büyük bir baskı yaptılar. Biz de savcılığa dedik işte babamız olabilir. O e, cesede de D N A yapıldı. D N A sonucu bizim çıkmadı. Hatta işte e, biz e, bu cesedi bulmak için büyük bir çaba sarf ettik. Sayın savcım çok detaylı üstüne düştü. Cesedi buldu. Sonuçta çıktı. Ceset bize ait değil. Ama katilin itirafında bizim cesedin Adana'da bir petrolün arkasında gömülü olduğu ortaya çıktı. Bu adam para karşılığında çalışan bir adammış. Ee, babamdan hiçbir husumeti yokmuş ama işte para karşılığında öldürmüş. Çok da pişman olduğunu söylüyor sayın savcımıza. Şimdi bu e, içerideki adam e, itiraf etmesinin sebebi şu oldu. Biz daha önce bir haber kanallarına çıktık. Orada görmüş bizi. Bizi görünce babamı tanımış. Babamı tanıyınca sayın savcımıza, Cumhuriyet Savcısına mektup yazarak itiraf etmiş. İtiraf etmesinin sebebi e, pişman olmuş. Çok da şey etmiş, e, vicdan azabı çekmiş. Onu da itiraf ediyor vicdan azabından rahatsız olduğunu. Ben böyle olduğunu bilmiyordum. Adamı e, namus meselesi değil öldürttüler bana. Ama hakikat öyle değilmiş deyin de itiraf etmiş.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, ölümünün sekseninci yıl dönümünde tüm yurtta olduğu gibi Nevşehir'de de anıldı. Nevşehir Kapadokya Kültür ve Sanat Merkezi'nde Atatürk konulu resim sergisinin açılışıyla başlayan program daha sonra saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla devam etti. on Kasım Atatürk'ü anma programına Nevşehir Valisi Ali Fidan, Nevşehir Belediye Başkanı Mehmet Savran, protokol üyeleri, öğretmenler ve çok sayıda öğrenciler ile aileleri katılım sağladı. Öğrenciler tarafından hazırlanan resim sergisinin açılışı yapıldı. Açılan sergi, Nevşehir Valisi Ali Fidan ve protokol üyeleri tarafından gezildi. Program kapsamında günün anlam ve önemini belirten konuşma gerçekleştirildi. Daha sonra öğrencilerin hazırladığı şiirlerin okunması ve Atatürk'ün sevdiği türkülerin müzik öğretmenleri ve öğrenciler tarafından seslendirilmesinin ardından sona erdi.
Geliyordu Elif kanısını, kara geceden geceden. Sanki elif elif uzuyordu, inceliyordu. Uzak cephelerin acısıydı gıcırtılar. İnliyordu dağlar yasla, her bir heceden heceden.
Ey sanki alev saçlı, zafer küheylaniyle kurtardığın vatanda en yüce şehsuvarsın. Bir şimşek çağlayanı haliyle, Türk kanı ile aldığı şana layık bir tarihte bir sen varsın.
Nevşehir Belediyesi personelin maaş kartlarının bankalar arası kart merkezince geliştirilen yerli kart Tro'ya taşınması kararı aldı. Nevşehir Belediyesi sosyal medya hesabından "Biz de varız" başlıklı yaptığı paylaşımla belediye çalışanlarının maaş ödemelerinde yabancı ödeme sistemlerini iptal ederek yerli ve milli ödeme sistemi Troy karta geçtiklerini duyurdu. Nevşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Savran, katil İsrail'i boykot etmek amacıyla belediyemiz ve belediyemize bağlı şirketlerde çalışan personellerimizin maaş kartlarını değiştirerek yerli ve milli ödeme sistemimiz Troy'a geçme kararı aldık dedi.
Nevşehir Belediye Başkanı Mehmet Savran uzun yıllardır tartışmaları süren yeni sanayi konusu hakkında müjdeyi duyurdu. Nevşehir'de neredeyse on yıldır konuşulan ve fakat bir türlü sonuca bağlanamayan yeni sanayi ile ilgili Belediye Başkanı Mehmet Savran net bilgiler aktardı. Bölgenin avan projesini çizdiklerini söyleyen Başkan Savran şunlara değindi.
Yaklaşık on yıldır E, konuşulan, e, ne zaman taşınıyor, ne zaman taşınacak diye sürekli sorular sorulan, bir dönem başlıyoruz deyip işte para toplanıp geri iade edilen, yani tabiri caizse kangren olmuş, bir türlü ilerlenemeyen bir konu ve hem siyaseti hem de e, sosyal alanı meşgul eden, yıpratan bir konu. Biz bu konunun da çözülmesi gerektiğini bildiğimiz için e, başkan olduğumda konu ne aşamada diye inceledik. En önemli sorunun arsa mülkiyetlerinin belediyeye veya hazineye ait bir alanda yeteri kadar mülkiyet olmadığını gördük. Ee, bir çalışma başlattık. Sadece şu anda birazdan bahsedeceğim yer değil, Nevşehir'in mücavir alanlarının tamamını, hatta mücavir alana komşu alanları da, mücavir alanın dışındaki alanları da inceleyerek en fazla kamu arazisi nerede oluşturabiliriz? Hangi bölgede oluşturabiliriz? Ee, onun bir çalışmasını yaptık. Yaptığımız çalışma sonucunda yine bu ilan ettiğimiz bölgede on sekizinci madde uygulayarak imar kanununa uygun hareket edildiğinde bir araya toplayabileceğimiz en fazla alanın bu bölgede olduğunu gördük ve yüz on iki bin metrekarelik bir alanın hazine ve belediyeye ait olarak tescilini yaptırdık. E, tapuları da çıktı. Hatta bu alana takiben ek olabilecek yaklaşık e, bir nokta yedi milyon metrekare daha yeri de vatandaş mülkiyeti olarak parselleri belirlendi. Onların da tapuları e, çıkmaya başladı. Şimdi buradaki şu hali hazırdaki en önemli konu şu. Neden tamamı taşınmıyor da yüz on iki bin metrekarelik bir alana taşınıyor? Aşağı yukarı işte üç yüz elli dükkan sığacak buraya. Neden daha fazla dükkan yapılamıyor? Neden daha büyük metrekareli dükkanlar yapılamıyor konusu var. Onu da şöyle izah etmek lazım. Ee, sanayi konusu tamamen taşınamıyor diye vazgeçmek yerine, çünkü bir ihtiyaç var, bu durumu rahatlatacak bir yöntem bulmaya uğraştık. Hali hazırda Lale Sanayi ve Yeni Sanayi'de yaklaşık e, bin yüz elli olması lazım dükkan var. E, ve bu dükkanların tamamını taşıyabilecek metrekareye sahibiz. Yani alanı belirledik, hatta daha fazlasını, ancak vatandaş mülkiyeti. Bizim buradaki amacımız kamu arazisi oluşturarak bunu yapacak olan TOKİ, şu anda TOKİ ile görüşmelerimiz var. TOKİ'ye Çok düşük maliyetli ve mümkünse bedelsiz bilabedel arsayı vererek e, dükkan maliyetlerinin düşürülmesini sağlamak. Ve bu kiracı esnafa öncelik verilerek bu dükkanların e, tahsisi yapıldığında da mümkün olan en uzun vadede ödeme şartları oluşturarak kiracıların ödeme kolaylığını sağlamak. Hali hazırda avan proje bitmiş durumda. Uygulama projesi de başlamış durumda. E, metrekare maliyetleri belirlenmiş durumda. E, TOKİ'nin şu anda bize önerdiği bir vade var. Bu vade ne yazık ki e, ödeme gücünü çok ciddi manada zorlar. Biz de e, hem vekillerimizle, il başkanımızla bu konuyu TOKİ ile, Çevre Şehircilik Bakanlığı'yla e, görüşerek bu vadenin uzatılması yönünde e, bir gayretimiz var. O netleştiğinde de e, burası ilan edilecek, ihale kapsamına alınacak ve hak sahipleri belirlenecek. Burada yine sık bir eleştiri, efendim seçim zamanı gelince aynı konuları söylüyorsunuz. Ya konu var, konu çözülmemiş, mecbur söyleyeceğiz. Soruluyor. Sorulduğunda da cevap vermek lazım. Ben şunu söyleyeyim. İlk gün dört Şubat iki bin yirmi birden hemen hiç vakit kaybetmeden bu konuyla ilgilenmeye başladık. Sadece bununla, bununla değil, diğer kronik meselelerle ve geldiğimiz süreçte seçim geldi. on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs seçimini yaşadık. Ondan önce bu arsaları e, belirlediğimizi, tapularının çıkmaya başladığını ilan ettik ve o gün dedik ki her aşamayı da teker teker sizlere anlatacağız. Şu andaki aşamamızda uygulama projesi başlamış durumda, maliyetler belirlendi. Bakanlıklarla görüşerek ödeme kolaylığı sağlamak istiyoruz. Çünkü kiracı vatandaş bir yandan kendi mesleğini icra edip kira öderken bir yandan da buranın taksitini ödeyecek. O yüzden e, mümkün olduğu kadar makul taksitlerle ödeme kolaylığı sağlamak istiyoruz. Onun için de e, çalışıyoruz. Bu netleştiğinde de onu da yine e, sizler aracılığıyla kamuoyuna ilan ederiz. Dükkan meselesi de böyle. E, yüz on iki bin metrekare bir alan, yüz on ve iki yüz kırk metrekarelik dükkanlar var. Takriben üç yüz kırk sekiz dükkan, e, sığacak şekilde. Bu sayılar değişebilir. Yani üç artı eksi üç olabilir. O, o çok önemli değil ama bizim planımız mevcuttaki o aşırı kira artışları, dükkan mülkiyetlerindeki artışları frenleyecek, e, durduracak bir, e, destek. Şu anda bin yüz dükkan, bin yüz elli dükkandan bahsettik. Aşağı yukarı üçte biri kadar E, dükkan yaparak mevcut sanayinin de kullanılmaya devam edilmesiyle e, bu kira ve mülkiyet sorununun e, rahatlayacağını düşünüyoruz. Takiben vatandaş mülkiyeti olan yerlere de oradaki e, mülkiyet sahibi vatandaşlarla esnaf anlaşarak yeni dükkanlar yapmaya devam edebilir. Biz de belediye olarak onların altyapısını, yolunu e, adalar belirlendikçe yapacağız. E, bu konuyla ilgili bir e, şey fikrimiz var. O da şu. Bu dükkanlar yapılırken zaten bizim bahsettiğimiz yüz on iki bin metrekareye yapılırken zaten aktif çalışan, mesleğini uygulayan ve kiracı olanlara öncelik tanınacak. Diğer dükkanlar yapılırken de bence buna kanunen bir düzenleme getirilerek sadece meslek erbabının bu yapım işlerine veya oradaki dükkanları satın almasını sağlamak gerekiyor. Sanayi dükkanlarını bir yatırım aracı olarak gören, ben buraya işte yatırım yapayım, şu kadar dükkan yaptırayım, sonra da şu kadar kira geliri elde edeyim diyen biri sanayicinin halinden anlamıyor. Direkt onu aylık gelir olarak bakıyor ve kira artımında tabiri caizse insafsız davranıyor. Eğer esnafın elinde olursa e, ve esnaf kendi ihtiyacı kadar yer yaptırırsa bu kira artışlarının da uzun vadede önümüzdeki yıllarda sorun olmaktan kalkacağını düşünüyoruz.
Nevşehir'de asılsız ihbarda bulunarak ekipleri saatlerce kendisini arattıran genç kız akıl sağlığı raporu için hastaneye sevk edildi. Van'ın Erciş ilçesinden Nevşehir'de ikamet eden teyzesinin yanına gezmeye gelen on altı yaşındaki S K, akşam saatlerinde yüz on iki çağrı merkezini arayarak adının Damla K olduğunu söyleyerek Erzurum'dan Nevşehir'e geldikten sonra kaçırıldığı ve alkol içilerek cinsel tacize uğradıktan sonra ağaçlık bir alana bırakıldığı ihbarında bulundu. İhbarı değerlendiren Nevşehir Emniyet Müdürlüğü ekipleri Nevşehir'de ihbara uyan ağaçlık alanlarda santim santim arama yaptı. Yaklaşık üç yüz polisin katıldığı aramalardan sonuç alınamayınca arama şehir merkezine yakın bölgelerdeki ağaçlık alanlarda devam etti. yüz on iki ekipleriyle sürekli irtibat halinde olan S K her seferinde farklı adres vererek ekiplerin farklı noktalarda arama yapmasını sağladı. Gece ilerleyen saatlerde kendisinin bir evde tutulduğunu söylemesi üzerine polis ekipleri aramayı iki bin Evler, on beş Temmuz ve Güzelyurt mahallelerinde yoğunlaştırdı. yüz on iki ekipleriyle sürekli konuşan S K, zaman zaman polis sirenlerini duyduğunu söyledi. Bunun üzerine polis ekipleri Nevşehir sokaklarında ara ara siren çalarak S K'yı aramaya devam etti. Polis ekipleri genç kızın her tarif ettiği noktayı didik didik aradı.
Yaklaşık beş saat süren aramaların ardından farklı noktalarda bekleme yapan ekipler, iki bin Evler Mahallesi dördüncü sokakta bulunan bir apartmanın ikinci katında cam kenarında bir telefon ışığı gördü. Işığın yandığı eve giden polisler yüz on iki arayarak saatlerce yalan beyanlarda kendisini arattıran on altı yaşında S K'yı gözaltına aldı. Polis ekiplerinin yaklaşık beş saat süren titiz çalışması sonrasında yakalanarak gözaltına alınan S K'nın Van Erciş ilçesinde ikamet ettiği ve Nevşehir'de bulunan teyzesinin yanına iki gün önce gezmeye geldiği öğrenildi. Sürekli internete girerek arkadaşlarıyla görüştüğü için teyzesinin evde bulunan internet şifresini değiştirdiği öğrenildi. Telefonunda sim kartı olmadığı için normal numaraları da arayamayan S K'nın vakit geçirmek için telefonundan acil çağrı merkezini aradığı öğrenildi. Emniyetteki işlemlerinin ardından savcılığa sevk edilen S K serbest bırakıldı. Hastaneye sevk edilen S K'nın akıl sağlığının yerinde olup olmadığına bakılacak.
Burası yok ya.
Yüz beşinci sokak, yetmiş beşinci okul üst kısmı, anaokulları karşı, market karşı kısmı, okul üst kısmında Karadeniz Apartmanı. No yirmi altı olma ihtimali yüksek. Anlaşıldı, bu ellinci yıl anaokulu üst kısmındaki bloklar doğru mu? Doğrudur merkez. Anlaşıldı.
Kayseri'nin Melikgazi ilçesinde iki grup arasında çıkan bıçaklı kavgada biri ağır, iki kişi yaralandı. Edinilen bilgiye göre Battalgazi Mahallesi Çetiner Sokak'ta meydana gelen olayda R E, H Ç ve ismi öğrenilemeyen bir şahıs ile bir grup arasında henüz bilinmeyen bir nedenle tartışma çıktı. Tartışmanın büyüyerek kavgaya dönüşmesiyle R E göğsüne aldığı bıçak darbesiyle ağır yaralanırken H Ç de hafif şekilde yaralandı. İhbar üzerine bölgeye polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Polis ekipleri çevrede güvenlik önlemi alırken sağlık ekipleri de olayda yaralanan R E ve H Ç'yi olay yerindeki ilk müdahalenin ardından Kayseri Şehir Hastanesi'ne kaldırdı. Ekipler olaya karışan şahısların yakalanması için çalışma başlattı.
Otoparkta değildiniz değil mi siz?
Çok normal değil şu an. yetmiş beş on altı anlaşıldı. Kemal Paşa Bulvarı bu NATO üst geçit sağ tarafındaki birinci bekler. Çok normal değil şu an. yetmiş beş on altı anlaşıldı. yetmiş yedi otuz bir merkez yetmiş yedi on altı. Mevlana Mahallesi altı bin seksen sokak. Yolu kısmen trafiğe kapatmış doğalgaz çalışması var. Ekibimiz zaman zaman kontrol etsin burayı tamam. Yolu
Değerli izleyenler, Anadolu R T V tarafından hazırlayıp sunmuş olduğumuz ana haber bültenimizin sonuna geldik. Tekrardan görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.